Sevgili izleyicilerimiz, yine güzel bir yayında sizlerle birlikteyiz. Ahmet Serttaş ile Sıla Yolu 2021 Türkiye'ye gidiş yayınlamıştık biliyorsunuz. Ahmet Serttaş ile Sıla Yolu 2021 Türkiye'den Avrupa'ya dönüş yayını ile sizlerle birlikteyiz. Malum gurbetçilerimiz hala Ağustos ayında bile akın akın Türkiye'ye gitmeye devam ediyor ama bir taraftan da Haziran ayında ve Temmuz ayında gidenler ise Avrupa'ya dönüş yolculuğuna hazırlandılar. Yavaş yavaş dönüş yolculuğumuz başlıyor. Sıla Yolu 2021 Türkiye'ye gidiş olduğu gibi dönüş videosu ile sizlerin karşısındayız sevgili izleyicilerimiz. Nerelerden gelmeliyiz, nerelerde durmalıyız, hangi yollara dikkat etmeliyiz, hangi kuralları, kanunlara dikkat etmeliyiz, Avrupa'da en son güncel haberler neler? Bu videomuzda hepsini bulacaksınız. Sıla Yolu 2021 Avrupa'ya dönüş başlıyor. Sevgili izleyicilerimiz, öncelikle hemen şunu belirteyim. Eğer bizimle birlikte seyahat edecekseniz Kapıkule Gümrük Kapısı'nda aracınızın kilometresini sıfırlamayı unutmayın. Çünkü biz sizlere yol boyunca kilometre üzerinden bilgi vereceğiz. Evet, Kapıkule Gümrük Kapısı'ndan Avusturya Viyana'ya doğru çıkışımıza başlıyoruz. Yine Avusturya'ya ve Avrupa'nın her yerine test mecburiyeti yok. Yani Kapıkule'den çıkarken hiçbir ülke vatandaşları test göstermek mecburiyetinde değil. Pasaport işlemlerimiz, gümrük işlemlerimiz tamamlandıktan sonra Kapıkule Gümrük Kapısı'ndan çıkışımızı gerçekleştiriyoruz ve Bulgaristan Gümrük Kapısı'na doğru ilerliyoruz. Tabii Bulgaristan Gümrük Kapısı'na doğru ilerlerken buradan da Türk bayrağımıza, Ay Yıldız bayrağımıza hüzünlü hüzünlü bakmayı da ihmal etmiyoruz. Her sevinçli ve mutlu girişin bir hüzünlü dönüşü mutlaka ki vardır. Biz de dönüş yolculuğunda ekibimizle birlikte biraz daha hüzünle, içimizde bir buruklukla geri dönüyoruz sevgili izleyicilerimiz ve yavaş yavaş Bulgaristan Gümrük Kapısı'ndan girişimizi yapıyoruz. Bulgaristan Gümrük Kapısı'ndan girişimizi yaparken yine gümrük kurallarını sizlerle paylaşmak istiyorum ve hatırlatmak istiyorum. Yine gelişte olduğu gibi dönüşte de 18 yaşını doldurmuş herkes üzerinde en fazla 10.000 euro para bulundurabiliyor. Yine bayanlarda ise altın 460 euroyu geçmeyecek şekilde üzerimizde taşıyabiliyoruz. Yine peynir, tereyağı, kaymak, salam, sosis, sucuk, et, tavuk, balık ürünleri ve petek bal, zeytinyağı gibi ürünler olmayacak arabamızda. Yine özellikle özellikle şunu hatırlatmak istiyorum sevgili dostlar. Yiyeceğiniz kadar fazlasını ticaret olarak görüyorlar. Mutlaka ama mutlaka alacaklardır. Bakın zeytinyağı ve petek bal çok önemli. Eğer zeytinyağı ve petek bal çok fazla getirecekseniz mutlaka elinizden alırlar, ceza yersiniz. Yiyebileceğiniz kadar getirmek zorundasınız.
Bulgaristan'da pasaport kontrolümüzü yaptıktan sonra bagaj kontrolünden de güzel bir şekilde, sorunsuz bir şekilde geçiyoruz. Bulgaristan üzeri gidecekler mutlaka ama mutlaka pasaport kontrolünden çıktıktan sonra hemen sağda bulunan Vignette kulübesinden Bulgaristan Vignettenizi mutlaka alın. Burada bir haftalık otoban Vignettesi 8 euro. Burada alamıyorsanız hemen ilerideki benzin istasyonuna girip mutlaka ama mutlaka buradan alın. Çünkü ileride videolu kontrol var. Yine Bulgaristan'da çıkarken 3 euro dezenfekte paramızı ödüyoruz. Bulgaristan'dan Sıla Yolu 2021 dönüş yolculuğumuz başlıyor. 10 kilometre gittikten sonra bir inşaat karşımıza çıkıyor. Burası 90'lık ve bu inşaat 10 kilometre kadar sürüyor. Bulgaristan yolculuğumuz Bulgaristan'ın başkenti Sofya'ya doğru ilerliyor. Kapıkule'de sıfırladığımız kilometremiz 281 gösterdiğinde ilk yol ayrımına geliyoruz. Sofya'ya ulaşıyoruz. Burada direkt gidersek Sofya merkeze gideriz. Sağ tarafa Kalotina Kulata yoluna sapıyoruz. Kilometremiz 290'da tekrar sağa Kulata Kalotina tarafına yine sapıyoruz. Yine kilometremiz 292'de yine Kalotina Kulata yol ayrımından sağa sapıyoruz. Şu an Sofya çevre yolundayız. Bu yol 120'lik, dikkat edin. Kilometremiz 307'de yine sağa Kalotina Kulata yol ayrımına giriyoruz. Unutmayın, bu yolda takip edeceğimiz tek levha Kalotina Kulata. Kilometremiz 312'de meşhur Sofya kavşağına ulaşıyoruz. Buradan Belgrad 380 kilometre. Hemen sağdan ilk çıkıştan devam ediyoruz. Kilometremiz 328'de yeni açılan otobana giriyoruz. Burası 110'luk, dikkat edin. Kilometremiz 345'te inşaat başlıyor. Herkesin merak ettiği inşaattan geçiyoruz. Burası 16 kilometrelik bir inşaat sevgili izleyicilerimiz. Gidiş yolunda da söylemiştim. Bu yolun toplamı 15-16 kilometre. Unutmayın, Bu yol bizim için yapılıyor. Yeni otoban yapılıyor. Bu yıl bu inşaatlı yolu çekmek zorundayız. İdare edeceğiz. 16 kilometrelik yolun 1 kilometresi kilit parke taşı, gerisi asfalt zaten. Burayı gece geçseniz de gündüz geçseniz de yavaş geçmenizi, dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz dostlar. Bu inşaatın bitimi direkt bizlere Sırbistan gümrüğüne ulaştırıyor. Bulgaristan Sırp gümrüğüne ulaşıyoruz. Bulgaristan'dan çıkmadan önce hemen sol tarafta Bulgar polisleri bizi durduruyor. Burada herkese Vignette kontrolü yapılıyor. Vignettenizi mutlaka ama mutlaka bu noktaya gelinceye kadar almış olun sevgili izleyicilerimiz. Hiç sorunsuz bir şekilde Bulgaristan gümrüğünden çıkıp Sırbistan gümrüğüne giriyoruz. Yine Bulgaristan gümrüğünde olduğu gibi Sırbistan gümrüğünden de sorunsuz bir şekilde geçiyoruz. Sırbistan'da kilometremiz 371'de ilk otoban gişesine ulaşıyoruz. Burada kart çekiyoruz. Bundan sonra yaklaşık 100 kilometre yeni otobanda benzin istasyonu yok. Buraya çok dikkat edin. Bulgar'dan çıkmadan önce yakıt ikmalinizi, kontrolünüzü yapmayı unutmayın. Sırbistan'da yolculuğumuz güzel geçiyor. Buradan itibaren devam edeceğimiz tek tabela Belgrad tabelası. Sırbistan'da dikkat edeceğiniz en önemli konu ise hız limitlerine uymanız. Çünkü Sırbistan'da çok fazla aşırı süratli gidersek para cezası yok. Direkt mahkemeye çıkabiliyorsunuz. Dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Yine kilometremiz 467'de Yunan üzeri gelenler ile burada birleşiyoruz. Buradan ilk benzin istasyonu ÖMF 40 kilometre sonra. Ayrıca her ÖMF çıkışında bir sonraki ÖMF nerede, kaç kilometre sonra görebiliyorsunuz. Biz bu yollarda sizlere sürekli ÖMF yani OMV benzin istasyonlarını tavsiye ediyoruz. Sırbistan'da biraz inşaatlar fazla. Kilometre 471'de, 475'te, 482'de, 486'da, 509'da, 523'te, 526'da, 559'da ve 656'da küçük inşaatlardan geçiyoruz. Buradan takip edeceğimiz tabela hep Belgrad. Bu inşaatlar büyütülecek inşaatlar değil. 3-5 kilometrelik inşaatlar ve yollar gidişli gelişli. Kilometremiz 683'te Sırbistan'da ilk ödeme yapacağımız otoban gişesine ulaşıyoruz. Daha önce çektiğimiz kartı verip burada 11.50 ödeme yapıyoruz. O yüzden her zaman ne diyoruz? Yanınızda bozuk euro mutlaka ama mutlaka bulundurun. Yine kilometremiz 690'ı gösterdiğinde Belgrad'a ulaşıyoruz. Gidişte olduğu gibi bizler yine sizlere Belgrad şehir merkezinden gitmenizi tavsiye ediyoruz. Belgrad şehir merkezi otobandır. Gidişli gelişli değildir ve hız limiti 100'dür. Hiç trafik lambası da yok. Bu yol sizi direkt transit yola çıkaracaktır. Ama biz şehir içinden gidiyoruz diye siz de şehir merkezinden gitmek zorunda değilsiniz. Herkesin kendi şahsi fikridir. Çevre yolundan da dolaşabilirsiniz Belgrad'ı. Yine sevgili izleyicilerimiz, kilometremiz 713'te. Buradaki tabelaya dikkat edin. Budapeşte Novi Sad tabelasından sağa dönüyoruz. Hemen tekrar Budapeşte tabelasını takip ederek devam ediyoruz. Buradan takip edeceğimiz tabela artık Budapeşte. Buradan Sırp Macar Gümrüğü 164 kilometre.
Kilometremiz 748'de ikinci otoban gişesine ulaşıyoruz. Aslında üçüncü otoban gişesi ama kart çekeceğimiz ikinci otoban gişesi. Yine buradan kart çekip yolumuza devam ediyoruz. Kilometre 758, 815 ve 866'da yine Sırbistan'da küçük çaplı inşaatlar var. Kilometremiz 871'i gösterdiğinde son otoban gişesine ulaşıyoruz. Burada daha önce çektiğimiz kartı verip 5.50 ödeme yapıyoruz. Buradan Sırbistan Macaristan gümrüğü 26 kilometre. Kilometremiz 897'de Sırbistan Macaristan gümrüğüne ulaşıyoruz. Yine diğer gümrüklerde olduğu gibi Sırbistan gümrüğünden sorunsuz bir şekilde çıkıp Macaristan gümrüğüne giriyoruz. Yine Macaristan'da, Bulgaristan'da olduğu gibi otobanlar ücretli ve vignet almamız gerekiyor. Hemen Macaristan gümrüğüne girer girmez ister gece ister gündüz fark etmez 24 saat açık. Sağ tarafta bulunan kulübelerden mutlaka ama mutlaka Macaristan vignettenizi almanızı tavsiye ediyoruz. Burada 10 günlük Macaristan vignettesi 14 euro. İşte size tavsiye ettiğimiz bozuk paralar burada lazım olacaktır. Yalnız vignettenizi imza atmadan önce plakanızı iyice kontrol etmenizi tavsiye ediyoruz ve bu otoban vignettenizin fişini bir sene boyunca sakın ama sakın atmayın. Macaristan gümrüğünden 27 kilometre sonra Macaristan'daki evimiz Familia Otel'e ulaşıyoruz. Kilometremiz 927. Burası biliyorsunuz Sıla yolunda hem gidişte hem dönüşte sizlere tavsiye ettiğimiz tek dinlenme tesisi, tek otel. Aynı zamanda Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, İtalya, İsviçre, İngiltere, Norveç tarafına, Avusturya tarafına gidecek gurbetçilerimiz burada antijen testini yaptırabilir. Burada antijen testi sadece 22 euro. Burada konaklayıp konaklamamanız önemli değil. Eğer konaklayacaksanız daha önceden mutlaka ama mutlaka rezervasyonunuzu yaptırmış olun. Eğer konaklamayacaksanız burada testinizi yaptırabilirsiniz. Yarım saat içinde testinizin sonucu çıkıyor. Testinizin sonucu çıkana kadar sıcak bir Türkçe içebilir ya da Türk yemeği yiyebilir ya da mescidinde namazınızı kılabilir, istirahat edip dinlenebilirsiniz. Macaristan Family Otel'e bu verdikleri hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Yine yolculuğumuz Family Otel'de konakladıktan sonra devam ediyor. Family Otel'den çıktıktan sonra Macaristan yolunda ilerlerken kilometremiz 992'de ve 1054'te yine iki tane küçük inşaat var. Daha sonra ilk yol ayrımına geliyoruz. Kilometremiz 1085'te Győr tabelasını takip ederek sağ taraftan çıkıyoruz. Doğru gittiğimiz takdirde Budapeşte şehir merkezine doğru gitmiş oluruz. O yüzden Győr istikametini takip etmenizi tavsiye ediyoruz.
Kilometremiz 1244'te Macaristan çıkış, Avusturya giriş gümrüğüne ulaşıyoruz. Burada gümrük yok ama polis kontrol noktası var. Askerler burada özellikle test kontrolü yapıyor ama Avusturya'ya gelenlerin test kontrolünü yapıyor. Burada Avusturya plakası hariç arabaları durdurmuyorlar. Sizler transit yolcu olduğunuz için burada durup aşı ve test kontrolü yaptırmanıza gerek yok. Avusturya'ya gelecekler mutlaka ama mutlaka test ile Avusturya'ya girmek zorundasınız. 3G kuralı uygulanıyor. Yani tam aşılarınız yoksa, eğer hastalandınız, iyileştiniz, 6 ay geçmemiş belgeniz yoksa test ibraz etmek zorundasınız. Burada 12 ve 12 yaşını geçen herkes test göstermek zorunda. Bu PCR test olmuş, antijen test olmuş fark etmez. Bir de Einreiseformular, yani seyahat formunu kapıda girişte ibraz etmek zorundasınız. Eğer test olmadan Avusturya'ya gelirseniz 300 euro ile 1490 euro arasında ceza yersiniz. Tekrar hatırlatıyorum, transit yolcuları bu kapsamıyor. Yine sorunsuz bir şekilde testimizi ve Einreise formumuzu gösterdikten sonra Macaristan'dan Avusturya'ya girişimizi yapıyoruz. Hemen Avusturya gümrüğünden girdikten sonra Shell benzin istasyonu çıkıyor karşımıza. Bu Shell benzin istasyonunun hemen sol tarafındaki Vignette noktasından Avusturya Vignettenizi mutlaka alın. Eğer burası gece geldiniz kapalıysa hemen Shell benzin istasyonundan alabilirsiniz. Girdiğinizde sadece ben otoban vignettemi online istiyorum demeniz yeterlidir sevgili dostlar. 10 günlük otoban vignettesi 9.50. Eğer cama yapıştırılan vignettelerden aldıysanız mutlaka ama mutlaka hemen camınıza yapıştırmayı unutmayın. Cama yapıştırmazsanız vignette almamış sayılırsınız. Video kontrolde vignettesiz geçtiğiniz belirlenir ve ceza yersiniz. Vignettemizi aldık. Eğer Avusturya haricinde başka bir ülkeye gidiyorsanız Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, İtalya, İsviçre, İngiltere, Norveç, Danimarka, buralarda test mecburiyeti var biliyorsunuz. Avusturya'da sizler için kurduğumuz Fast Test test merkezinde gidişte olduğu gibi dönüşte de ücretsiz antijen testinizi yaptırabilirsiniz. Şu anda vignet almak için girdiğiniz Shell benzin istasyonunun arkasına dolanıyorsunuz. Arkasında hemen tabelaları göreceksiniz. Fast Test tabelaları zaten var. Nickelsdorf tabelası var. Sol tarafa sapıyorsunuz. Arka taraftan yolun otobanın üstüne üst geçide çıkıyorsunuz. Karşı taraftaki Shell benzin istasyonuna ulaşıyorsunuz. Shell benzin istasyonunun arkasında tır parkında Fast Test test merkezi sizleri karşılıyor. Burası pazartesi ve perşembe günleri sabah 7.30'da açılıyor, 17.30'a kadar. Salı, çarşamba, cuma, cumartesi günleri sabah 9'da açılıyor, 19'a kadar. Pazar günleri kapalı.
Pasaportunuzu gösterip burada ücretsiz bir şekilde antijen testinizi yaptırabilirsiniz. 15 dakika içerisinde ister elinize kağıt olarak isterseniz mail olarak test sonucunuzu alabilirsiniz. Fast Test test merkezinde testimizi yapıyoruz ve Avusturya'da yolculuğumuz devam ediyor. Yine Avusturya'da otobanlarda inşaatlara çok dikkat edin sevgili dostlar. Otobanlarda inşaatlarda section kontrol var. Yani otomatik denetleme sistemi var. Bu otobanlarda hız limiti kaçı gösteriyorsa inşaatlarda o hız limitiyle girip onunla çıkmanız lazım. Örneğin kilometremiz 1277'de 10 kilometrelik bir inşaat var. Bu inşaat 80'lik. İnşaatın başında bir radar var, bir de çıkışında radar var. 80'le girip 80'le çıkmak zorundasınız. Cezayı yersiniz. Yine Kapıkule'de sıfırladığımız kilometremiz 1300. Evet, gidişte olduğu gibi dönüşte de Kapıkule'de sıfırladığımız kilometremiz 1300'ü gösterdiğinde Avusturya'nın başkenti Viyana'ya ulaşıyoruz. Viyana'dan sonra yolculuğuna devam edecek tüm gurbetçilerimize kazasız belasız hayırlı yolculuklar diliyoruz. Sıla yolunda bizlere destek veren sponsorlarımıza teşekkür etmeden geçmeyelim. Macaristan Family Hotel Süleyman ve Osman Taşçı kardeşlere, Fast Test Test Merkezi Uras Aslan ve ortaklarına, Uludoğan Emeklilik ve Danışmanlık Ümit ve Gülüzar Uludoğan'a, Sepaş Marketler Zinciri, Fiziks Enerji Çiçeği, Lüks Çaydem, Sedat ve Paşa Tokmak kardeşlere, Asya Gold Asya Mode İlyas Çavuş ve ailesine, Edirne Göncü Grup Otelleri Orçun Göncü ve tüm ailesine, Edirne Ayçiçeği Restoran Ahmet Yiğit ve tüm personeline, Rüya Grup Mağazaları İstikbal Bellono ve İpek Mobilyaları Yasin ve Kemal Ölmez'e, Verset Reifenzentrum Speedcar Bekir Aşar ve oğullarına, DH Trend Pike Halı Mağazaları Hacı Güner, Burak Güner ve Semih Güner'e, Digital Mobile Adnan ve Ramazan Duman'a, Farşül Akademi Hacı Ünal ve tüm çalışanlarına, Özyiğit Donmuş Ürünler Bayram Taşdemir'e, Filizinstadt Outlet İbrahim Karaer'e, Martıgo Martırayzen Akın Travel'a, Global Döner Prodüksiyon Haris ve Ömer Bey'e, Onmaz Araç Kaplama Ferdi Onmaz'a, Burdur Gölhisar Ezgi Kolor Hüseyin Serttaş'a desteklerinden dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, her zaman ne diyorum? Başın düşerse dara, Ahmet Serttaş'ı ara. Aşağıdaki WhatsApp hattından gece gündüz Sıla yoluyla alakalı merak ettiğiniz her türlü sorular ve sorunlar için bana ulaşabilirsiniz. En önemlisi Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu Sıla Yolu haber sayfamızı mutlaka ama mutlaka takip edin. Sadece yazın değil, tüm yıl boyunca Sıla yoluyla Avrupa'da yeni çıkan kanunlarla alakalı tüm haberleri bu sayfamızdan paylaşıyoruz sevgili dostlar. Yine gidiş yolunda olduğu gibi dönüş yolunda da sizlere elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştık. Ama yollarla alakalı bütün canlı yayınları, gerek hava yolu gerek karayolu, Sıla yolu videolarımızın hepsini Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu Facebook sayfamızda bulabilirsiniz. Gerek Türkiye'ye giden, gerekse Türkiye'den dönen bütün gurbetçi kardeşlerimize Rabbim kazasız, belasız, sorunsuz, problemsiz bir yolculuk nasip etsin. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti cümlemizin, cümlenizin üzerine olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.